Şuna da biraz koy bana. Bunu ben kaynatmadan.
Biz 2015'te merkez olarak kurulduk, aşı merkezi olarak Türkiye'de ilk merkez ve geçen sene de Aşı Araştırmaları ve Geliştirme Enstitüsü olduk. Hacettepe'den sonra ikinci enstitüyüz bu konuda Türkiye'de. Burada tabii biz yaklaşık 4 tane postdoc'umuz var, 4 tane doktora öğrencimiz var. Bunun yanında master öğrencilerimiz var. Böyle 15 kişilik bir aşı grubu olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi aşı enstitüsü olmak gerçekten önemli. Sadece bir şeyler aşı konusunda geliştirme yanında, üretim yanında aynı zamanda da yetişmiş insan gücü noktasında faal bir noktaya geldiğimiz zaman yeni kuruldu. Onun çalışmaları devam ediyor. Hem yetişmiş insan gücü açısından hem de önemli aşıları belirli noktaya getirip geliştirme açısından önemli bir kurum olduğumuzu ve daha da ilerleyeceğimizi düşünüyorum ben. Evet, ya aslında uzun süredir çalışıyoruz bu konuya. Biz bir TÜBİTAK projesiyle başlamıştık, 1003 projesiyle. 2015 yılında başlamıştık. Tabii araya belirli bir noktaya gelmişti o zaman ama 2019'un sonu 2020'de Covid pandemisi ortaya çıkınca tabii biraz ara vermek zorunda kaldık. Yaklaşık bir 4 yıl kadar ara vermek zorunda kaldık. Ama şimdi yaklaşık bir yıldan beri tekrar Kırım Kongo ile ilgili aşı çalışmaları devam ediyor. Şu anda zaten Sağlık Bakanlığı TÜSEB'in desteklediği 2023 yılında çıkan bir projemiz var. Rekombinant bir aşı Kırım Kongo'ya karşı. Gayet güzel sonuçlar alındı ondan da. Şu anda yani insan faz çalışmalarına geçmek için son birkaç deneyleri yapıyoruz. Özellikle zararsızlık ve toksikoloji deneyleri var. Onları da en kısa zamanda bitireceğimizi düşünüyorum ben. Ve eğer her şey yolunda giderse tabii neticede bir araştırma yapıyoruz ve her şeyin yolunda gitmesi halinde böyle zaman vermek çok istediğim bir şey değil ama ben bu yılın sonunda faz çalışmalarına başlayabileceğimizi düşünüyorum. Ya tabii bu grip aşısından farklı bir aşı ve kenelerin özellikle aktif olduğu dönemlerde işte Mart ayında vakalar başlıyor.
Böyle Ağustos sonu Eylül'e kadar vakalar maalesef devam ediyor. Bu mevsimsel bir aşıdan ziyade grip tabii çok kendini değiştiren bir virüs olduğu için her sene insanların grip aşısı olması gerekiyor ama dediğim gibi faz çalışmalarında bu Kırım Kongo aşısının nasıl bir immünite yaratıyor buna bakacağız ama ben grip aşısı gibi olacağını düşünmüyorum. 2 doz bir aşı, sonra belki birkaç yıl sonra bir booster doz, ilave dozla insanları koruyabileceğimizi düşünüyorum. Ya sizlerin de dediği gibi gerçekten her sene bu aylarda ciddi vakalar var. Maalesef vatandaşlarımızı kaybediyoruz. Biz zaten ülke olarak da Covid-19 pandemisinde aşı konusunda ülke olarak neler yapabileceğimizi gösterdik. Şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Gerçekten Kırım Kongo bizim çok uzun süredir çalıştığımız bir aşı ve bu bizim ülkemizin gerçekten ciddi sağlık problemi, bizim ülkemizin problemi. Yani artık her sene bu konuyla ilgili bir takım açıklamalar yapıyoruz. Soranlar oluyor tabii elbette ki ama artık şey noktasına geldik. Artık konuşma değil ama artık yapma zamanı ve biz bu noktadayız. Zaten bizim borcumuz bu ülkeye bu aşıyı yapmak. Yani o Kırım Kongo'nun görüldüğü belirli bölgeler var. Yaklaşık 3-4 milyon insanın yaşadığı bir bölge. Umuyorum o insanlara en güzel şekilde aşıyı yapıp o bölgedeki insanları rahatlatacağız diye düşünüyorum. Yani bu çalışan tabii belirli gruplar var ama biz ilk çalışan aşı konusunda Kırım Kongo'da ilk çalışan grubuz. En ileride olan şu anda GMP şartlarında da bir takım dediğim gibi TÜSEB aracılığıyla desteğiyle yaptığımız proje var. Belirli bir noktaya kadar geldi. Dediğim gibi birkaç testin de yapılması gerekiyor. Ama artık vakit kaybetmememiz gerekiyor. Artık bir irade koyup gerçekten buraya kadar gelmiş olan bu çalışmayı artık insan faz çalışmalarına bir an önce ulaştırarak aşıyı en kısa zamanda ülkemizin hizmetine sunmamız gerekiyor. Bu konuda dediğim gibi TÜBİTAK projesiyle başladık. Şimdi Sağlık Bakanlığı TÜSEB'in desteğiyle gidiyor. Bu desteklerin ben süreceğini düşünüyorum ve en kısa zamanda bu aşıyı ülkemize armağan edeceğimizi düşünüyorum. Evet, yani şimdi bizim Cumhurbaşkanlığı Strateji Daire Başkanlığı tarafından desteklenen bir altyapı projesi var. Belirli bir noktaya geldi. Orada hem BSL hem GMP'nin olduğu bir alan. Aynı zamanda biz enstitü olduk. Dediğim gibi buralarda hem Şartlara göre hangi noktalarda nasıl stratejik aşılarla ilgili çalışabiliriz, araştırma yapabiliriz, bunlar yapılacak. Aynı zamanda enstitü olduğumuz için aşı araştırma ve geliştirme konusunda insan kaynağına ihtiyacımız var. Bunları yetiştirmeyi düşünüyoruz. Gene ülkemizde aşıyla ilgili çalışan gruplar var. Onlarla işbirliği halinde devam ediyoruz. Ama şu andaki dediğim gibi önceliğimiz Covid aşısını da bitirdik zaten, biliyorsunuz pandemi de bitti. Orada çok güzel sonuçlar aldık ve ülkemiz uzun yıllar sonra kendi aşısını üretebildi. Artık bu donanıma ülke olarak sahibiz. Şu anda bizim en büyük odak noktamız Kırım Kongo. Kırım Kongo'ya aşı geliştirmek. Ama dediğim gibi yeni virüsler çıkıyor, yeni hastalıklar çıkıyor ya da yeni yeniden çıkan hastalıklar var. Burada çok farklı aşı platformlarının yapıldığını ve temelinin atıldığını söyleyebilirim. İnaktif aşıdan rekombinant aşılara kadar. O yüzden herhangi bir acil bir durum noktasında da bizler bu farklı aşı platformlarını kullanarak hazır bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
And then about maybe afternoon.